Herkese selamlar. Kodios YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'in 25 Şubat 2022 kataloğunu inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Woon marka bir LED TV. 2 adet HDMI girişi, 1 adet de USB girişi mevcut. 25 Şubat Cuma günü 2299 TL'lik fiyatla satışa çıkacak. Kumtel set üstü ocak 699 TL'den satışa çıkacak. Fakir markasına ait şarjlı el süpürgesi 399 TL'den satışa çıkacak. 450 ml toz haznesine ve HEPA filtreye sahip. Yine Fakir markasına ait Türk kahvesi makinesi 399 TL, fincanlı filtre kahve makinesi ise 239 TL'den satışa çıkacak. Buharlı temizleme makinesi 399 TL'ye, blender seti 229 TL'ye satılacak. 20 santim çapındaki sahan 49.90, çelik ürünlerinde ise tek fiyat geçerli olacak 69.90. İkili koltuk arası bardak tutucu 44.90, dörtlü kapı koruma bandı 9.95, LAV marka üçlü pastel rengi meşrubat bardağı 27.90. Yine aynı markaya ait pastel renkli çay seti 59.90'a satılacak. Bardak altlarıyla beraber toplam 12 parçadan oluşuyor. Borosilikat cezve 49.90, bardaklı başucu sürahisi 19.90'dan satışa çıkacak. Plastik elma çerezliklerin tanesi 2,5 TL'den, Paşabahçe'nin altılı çay bardağı ise 24.90'dan satışa çıkacak. Kütahya Porselen markasına ait porselen demlik 59.90, dörtlü mermer kapaklı baharatlık seti 59.90 ve resimde gördüğünüz tatlı sepetler 24.90 ve 28.90'a satılıyor. Oldukça kullanışlı duran çekmece içi kaşıklık 19.90 ve resimlerde gördüğünüz kapaklı kutular 27.90, 37.90 ve 44.90 olmak üzere boyutuna göre 3 ayrı fiyata sahip. 12 bölmeli çekmece düzenleyici 13.90, 39'da 31 boyutunda süet malzemeden yapılan büzgülü sepet 49.90, küçük, orta ve büyük boy olmak üzere 3 adet vakumlu hurç 24.90, 30-31 genişlik ve 22 santim uzunlukta olan iki gözlü çekmece 27.90, dolap içi katlı askılık 29.90, dağınıklığı toparlamak için birebir olan başucu düzenleyici 23.90 ve çok amaçlı çanta yine aynı fiyattan 23.90'dan satışa çıkacak. Bu arada Kodios indirim Instagram hesabımı takip ederseniz orada günlük olarak indirim kodları, ev giyim indirimleri ve elektronik indirimlerini paylaşıyorum. Eğer siz de sayfayı takip ederseniz günlük indirimlere daha hızlı bir şekilde ulaşmanız mümkün. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. 4 bölmeli dolap düzenleyici 19.90, 22-35 genişliğinde 40 santim boyunda ayakkabı hurcu 16.90, 41'e 11 genişliğinde ve 12 santim uzunluğunda mini akordeon düzenleyici 9,5 TL'den satışa sunulacak. Ayrıca 10,5 TL'ye ve 11,5 TL'ye daha büyük boylarını almak mümkün. 30'a 40 genişliğinde ve 45 santim yükseklikte olan pencereli maxi hurç 13.90, Gezer marka kışlık terliklerse 22,5 TL'den satışa çıkacak. 50'ye 40 genişliğinde oldukça geniş olan ve 19 santim yüksekliğe sahip bazaltı kutusu 27.90'dan satışa çıkacak.
33'e 30 genişliğinde ve 30 santim yükseklikte olan raf düzenleyici 17.90. Vantuzlu banyo paspası 34.90'dan satışa çıkacak. Bu paspasın boyutu 69'a 37 santim. Evet, bu indirimlerde güzel bir vestiyer de satılacakmış. Bu da 399 TL'lik bir fiyata sahip. Eskitme ahşap çiçeklik 129 TL'den satışa çıkacak. 59'a 28 santim genişlik ve 62 santim de yüksekliği var. 32,5 santim yüksekliğe ve 17'ye 16,5 santim genişliğe sahip olan ahşap fener 69.90'a satılacak. 20'li led ışık 89.90, oyuncak pastalı çay seti 49.90, Casillo Home marka temizlik seti 49.90, saplı faraşlı fırça ise 17.90'dan satışa sunulacak. 1000 parçalı puzzle 59.90, Alışveriş Zamanı isimli hafıza oyunu 22.90 ve oyuncak lokomotif tren 39.90'dan satılacak. 10 santim çapında ikili lisanslı top 12.90, oyuncak kamyonlar 29.90 ve ışıklı sesli uçak 99.90'a satılacak. Bu arada içinde pil dahil değil. Evet, BİM'in 25 Şubat Cuma günü yapacağı indirimler bu şekilde. Siz de hoşunuza giden indirimler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bu arada videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamdaki Trendyol çekilişine katılabilirsiniz.